Bugün 24 Ekim Cumartesi. 14 çeşit fasulye deneme parsellerimiz. Her birisi bir çeşit temsil ediyor. Tane bağlamaya başladılar. Yavaş yavaş. Şu çeşit biraz zayıf. Tabii çiçeklenme var. Zaten tohum da az bulmuştum bundan. Tek tük çiçeklenme var, baklama var. Ha, şu iyidir. Şu gayet güzel, hem erkenci çeşit. Kozluk'tan getirilen bir çeşit. Gökköy'ünden. Bu sıra hepsi böyle. Şu standart çeşidimiz. Bu da gayet iyi. Şu Hasankeyf'ten getirdiğimiz çeşit. Bu da iyi, baklalar bağlamış. Şu da Hasankeyf'ten getirdiğimiz çeşit. Yöresel çeşitler. Şu Sason'dan getirdiğimiz çeşit. Gayet çok güzel. Sason çeşitleri mükemmel. Hem fazla tutmuş hem baklaları iyi. Gördüğünüz gibi. Şu da yerli Sason çeşidi maşallah. Mükemmel tutmuş. Şunlar da kozluk çeşidi. Şu da iyi. Kozluk çeşidi, bu da iyi. Bak gördüğünüz gibi. Şu da kozluk çeşidi. Baklalar bağlamış. Çiçekler iyi. Ha, şu da kozluk çeşidi ama cins bir çeşit. Fazla tutmuyor. Çimlenme %5. Tek tük alan da şöyle tutmuş işte. Bunlar da baklayı tutmuş. Biraz ufak. Şu da kozluk çeşidi. Gördüğünüz gibi baklalar gayet güzel. Uzun. Her birisinde 1, 2, 5, 6, 7 tane tane var içinde. Şu da kozluktan getirdiğimiz çeşit. Çiçeklenme çok fazla. Ama daha baklaları büyümemiş.
Gayet çiçeklenme çok fazla. Tabi baklalar ufak, daha büyümemiş. Bunlar da büyür gördüğünüz gibi. Bak baklalar ufak. Şöyle yakından bakalım. Bak şu. Bak şunlar. Bunlar da 2-3 haftaya kadar şey olur inşallah. İnşallah emeğimiz boşa gitmez. Genel olarak durumlar iyi. Bazıları kurumak üzere.